Abi şimdi bir kumar oynayacağım. Gerçekten bir kumar oynayacağım. Bu kumarın sonunda ya çok rezil olacağım ya da hiçbir şey olmayacak. Benzin böyle tam dipte. Shell'den almak istiyorum. Önümde bir de B P var. B P'den almak istemiyorum. Gidip Shell'den almak istiyorum. Shell daha ileride. Yani yetecek mi yetmeyecek mi emin değilim. B P'ye yeter. Ama Shell'e vallahi emin değilim. Ama kumar oynayacağım yani. Sıkıntı yok. İteriz. Bakalım, sana güveniyorum Monster'cığım. Canım Monster'cığım, sana güveniyorum. Teyze dur. Benzinim bitiyor ama bak yani durup kalkamam ben. Durup kalkmam burada elli kuruş. Hızlanmam yirmi beş kuruş. Bak şu taksici yüzünden yirmi beş kuruş zarara girdim şu an. Keşke start stop'un olsa ya. Start stop'un olsa da şu ışıklarda falan böyle bir durduğumuzda ne bileyim sussan. Reis kapım bozuk ya. Var gidiyorum geri gelemem. Ama sen yine gönlüne göre eğlen. Beni boş ver, benim acelem. Siz nasıl bir teşkilatsınız lan? Çok stresliyim. Ama bir yanıp yanıp sönmedi. Bir de bunun bir yanıp yanıp sönmesi var. Daha o mevzuya gelmedik yani. O yüzden çok da korkuyor değilim aslında. D T C, D C T değil oğlum. Ama bak neyden kaybediyorsun biliyor musun? Plakandan kaybediyorsun. Plakan D T C değil de D C T olsaydı bir yarışırdık. Oğlum sen, sen benim, sen benim güvenimi boşa çıkartmayacaksın lan. Şu an sana inancım bin kat daha arttı çünkü beş yüz metre kaldı petrole. Sen adamsın. Sen adamsın bro. Kardeşim bu kumar değilmiş ya. Benim işim bayağı bildiğin garantiymiş. Gram eksilmedi yani. Hani bir yanıp sönme bile olmadı. Benim iş bayağı bayağı garantiymiş. Kumar değil, yatırımmış. Borsa gibisin kardeşim, borsa. Hocam senin ne yaptığın belli değil ha. İnan bana ya, ne yaptığın belli değil.
Oğlum depo kupkuru lan.
Ne kadar abi sen?
elli.
elli. Plaka yazmasam olur mu?
Olur olur. Ama özel yani, bu plakada yazılmaz mı şimdi? Selamünaleyküm, gaz almaya geldim. Aynen.
Aç kardeş. Aç. Bu bekliyor da buna bir tüp basayım da gönderin bunu. He? Ya bir de yavaş olamıyor, hızlı basacaksın ki müşteri memnun kalacak.
Hiç yakışmıyor. Ben gidiyorum.
Şimdi sanki bir şey de değil, sanki basacağım dedim ben.
Ben gidiyorum abi. Şimdi sana bir soru soracağım.
Bak şimdi.
<laughs> Ne kadarlık alacağım?
He?
<laughs> Ne kadarlık alacağım? Sence ne kadarlık alacağım?
elli bir.
Yok, bilemedim.
Niye?
<laughs> Bozuğum yok. Yoksa elli bir alacaktım.
Kaç liram var?
<laughs> Nasıl yani?
Yani elli mi var?
Aynen.
Tamam. Biri de bende.
<laughs> Yok normal, sen elli ver ya.
Yok, elli bir.
Tamam, bir lira borcum olsun o zaman.
Fark et. He? Bir ara geldi. He amına buna pazarlık atıyoruz he.
Ne diyor?
Ya kendi kendi kendine konuşuyor işte, boş ver.
<laughs>
Şuraya ya sen bir aç da yani şöyle.
Ha. Ben de diyorum ne yapıyor bu adam?
Bizde müşterilere biz böyle. Müşteri elli verir biz.
<laughs> Ama adam elli bir liralık verdi. <laughs>
Bir gün eksik bir gün fazla.
Neyse, bir sonrakinde kırk dokuz verirsin.
Onu bir ara zaten geldiğinde e, verdiydik şurada. Hatırla kırk dokuz.
Ama bir lira mı verdin o zaman?
Senden olsun da sanki.
<laughs>
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.
Eyvallah. Reisim görüşürüz.
Eyvallah. Oğlum sen arabaya.
<laughs> Oğlum adam elli bir liralık verdi lan. <laughs> Adam bir lira fazla benzin verdi. Bak ne kadar cömert bir halkız, görüyor musun? Dünyanın en pahalı benzinini de kullansak adam bana fazladan benzin veriyor. Ya abi senin bu verdiğin benzin bozuk çıktı.
Ne oldu, bozuk çıktı?
Bozuk çıktı.
Niye?
Çabuk bitti.
Ya bırak, çok geziyorsun sen ya.
Tarihi mi geçmiş, ne olmuş bilmiyorum. Buharlaştı kendiliğinden.
Şöyle iyisini verirsek gidersin gelmezsin. Bak kötüsünü vererek ya tekrardan yana gel yani.
He. Peki. Bitti yani.
Ay.
Bir şey değil mi? Buradan Pozantı'ya çıktım, benzin bitti.
Çok geziyor.
Çok gazladım ama ya.
Ee, sonra gelmiş buraya, yok adi mal.
Dip gaz gittim.
Yok.
Reis yüz liralık.
Fulluyoruz mu?
yüz liralık.
yüz mü?
Ya fulle ya fulle. Hadi bu sefer de fulle.
Yani artık yani şu elliden ya bir kurtul artık bir sal verse elini. Bunların e, büyüklüğü onluk mu on beşlik mi deposu?
on yedi.
on yedi. Ulan amına koyayım ya on beş yapıyorduk ya yirmi yap, on yedi ne ya, aptal işi gibi.
<laughs> Sen yüz bile almadı. Ama yüz yapabilirsin.
Ya yüz alır, önemli değil o da.
Alırsın.
Ya böyle bırak yüz alak ya, ne olmuş sanki.
O da olur, fark etmez.
Al. yüz nokta elli.
Tamam. Ey maşallah.
Sen bunlar şimdi ne gezersin ama.
Nereye gezeceğiz? İşe gidip geliyoruz.
Ya bırak işe gidiyoruz.
<laughs>
yirmi beş.
Markette mi sen bakıyorsun ya?
Her, her yere biz varız. Biz yüz lira şifre.
Tamam, kolay gelsin abi, görüşürüz. Ya kral ya. Bak yüz lira kırk beş kuruş tuttu adam, yüz çekti orada. Adamsın. Kardeş o nasıl bir ses lan? Oğlum bu ne? <laughs> Kesiye giriyor böyle. <laughs> Reis bu nasıl bir ses ya? Adamın sese bak, benden çok. elli C C motoru var. <laughs> Geliyor bak, geliyor. <laughs> Kesicide gidiyor ha. <laughs> Tapa gaz gidiyor şu an, tapa gaz. Adamın elli C C motorun motoru var. Benimkinden daha fazla sesi var. Şuna bak, fıtı fıtı. sekiz yüz yirmi bir C C'sin sen. Kendine gel.